Evet, yılların eskitemediği araba, on ikinin arabası gördüğünüz gibi uçuyor. <laughs>
Ama on iki demişti. Bu araba bir gün gidecek buradan.
Aynen.
Vay be.
Frenleri, frenleri mi tutuyor ne abi ya?
Aynen öyle ya.
Yok, lastiğin biri duruyor, biri duruyor. Anlamadım.
Freni, fre, el freni çekik bu arabanın.
Evet. Buraya güzel bir saha yapılıyor. Cengiz Güzelan yaptırıyor muhtarımız.
İleri ileri. Çekemiyor la.
Çeker ya, ne çeker ya. Ay maşallah. Hala yürüyor ya.
Vay be.
Ay maşallah maşallah. Gidiyor. Evet, şahlandı on ikinin arabası. Ön kaldırıyor.
Ya orada ne olacak o?
Ben ne bileyim, su içmeye mi gidecek, ne yapsın?
He? Alt tarafta yol var, oraya koysalar bu tarafta uçtu.
Abi bu kamyonu tanımayan yok. Burada bu kamyona şeye geliyorlar abi, fotoğraf çekmeye geliyorlar.
Meşhur bu ya.
Evet, fotoğraf çekmeye geliyorlar bu kamyona. Turistler fotoğraf çekiyor abi. Yalçın Bey.
Bu kadar mı?
Evet, bu kadar. Herkese hayırlı günler. on ikinin arabasının uçuşunda seyrettik bu arada.